Sesim nasıl geliyor? Hiç bilmiyorum. Oyunun sesini biraz kısalım. Mesajın geldi. İzliyorum demişsin. Geldim demişsin. Bakalım sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Mesajın geldi. İzliyorum demişsin. Geldim demişsin. Yeni oyun. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Mesajın geldi. İzliyorum demişsin. Dengeli. Geldim demişsin. Yeni oyun. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Geldi, izliyorum demişsin. Dengeli.
Mikrofonun sesini kıstım. Bakalım paraziti daha az düzeltecek mi? Mikrofonun sesini kıstım. Bakalım paraziti daha az düzeltecek mi? Islık gibi ses var ya arkada. Islık gibi ses arkadan gitsin diye şey yaptım. Şimdi bu oyunda <laughs> o zaman sana anlatıyorum. Bu oyunda bir sürü ırk var. Her ırkın kendine özel farklı farklı özellikleri var. Şimdi bu oyunda <laughs> o zaman sana anlatıyorum. Bu oyunda bir sürü ırk var.
Her ırkın kendine özel farklı farklı Elf, Tiefling, Drow, İnsan, Githyanki, Cüce, Elf, Buçukluk, Gnom, Ejder Doğan, Yarı Ork. Buradan istediğimizden herhangi birini seçeceğiz ve bunlara sınıf vereceğiz bir de ayrıyetten. Hepsinin özellikleri aşağıda var. Hepsinin kendine özel farklı test şeyleri var. Nasıl denir? Temel yetenekleri var. Mesela kara gör. Elfler karanlıkta görür. Bunun gibi. Mesela Tieflingler de karanlıkta görür. Şeytani direnci varmış. Ateş hasarına karşı dirençleri var. Drow'lar Fey soyundan geliyor. Etrafı gözlemler ve gizli detaylar bulurlarmış. İnsanların hiçbir özelliği yok. <laughs> Hiçbir özellikleri yok. Yani temel bir özelliği yok. Githyankiler büyücü elleri var. Irk hızları varmış normal. Hepsinde var zaten. Astral kültürleri var. Cüceler kara görüsü var. Karanlıkta görüyorlar. Elf, yarı elfler de aynı. Kara görüleri var. Karanlıkta görüyorlar. Buçukluklar cesur ve şanslılar. Gnomlar kurnazlar. Ejder doğanların bir şu anlık bir özelliği gözükmüyor. Yarı orkların gözdağı yeteneği var. Korkuturlar. Hangisinden başlayacağız? Diplomasız diyetisyen. Söyle bakalım hangisinden başlayalım? Hangisinden istersen ondan başlayalım. Elf, Tiefling, Drow, İnsan, Githyanki, Cüce, Elf, Buçukluk, Gnom, Ejder Doğan, Yarı Ork. <laughs> Gülme. Hangisinden başlayalım söyle. Yaz bakalım.
Tekrar <laughs> hızlıca gözden geçirebilir miyiz? Karar vereceğim. Tamam, elfler. Bak, tespit edebiliyorlar. Etrafı gözlemlerler. Ve karanlıkta görürler. Fey soyuna aitler bunlar. Ne diyor? Yabancı zihinlerde bir perde çeker. Cezbedilmeye karşı yaptığın kurtarma atışlarında dezavantaj kazanırsın diyor. Elfler böyle. Tieflingler şeytan gibi olanlar bunlar. Şeytani dirençleri var zaten. Hem karanlıkta görüyorlar hem ateşe karşı dirençleri var. Hem Drow'lar da aynı. Bunlar karanlık elf deniyor bunlara. Karanlık elf bunlar. Yarı ork. Yarı ork mu? Hiç oynamadım yarı orkla. Tamam. Tamam, yarı ork yapacağız. Yarı ork. Gözdağı yeteneği var. Zorbalaşırsın, tehdit eder ve korku salarsın. <laughs> Hiç oynamadım. Kara görüsü de varmış. İyi. Amansız dayanımı var. Yığılmak yerine bir sağlık puanı kazanırsın. Vahşi saldırı. Yakın dövüşte silah saldırısında kritik vuruş yaptın. Ekstra bir silah hasarı kazanırsın. Güzel. Yarı orkla oynanır. Tamam, yarı orkla oynuyorum. Sınıf. Ne seçeceğiz? Sınıf da önemli şimdi. Yarı orku seçtik. Sınıf. Barbar var. Ozan var. Şimdi bak. Barbarlar bildiğin barbar. Vuruyor. Bunlar vurur. Kavga eder. Zırh giymezler. Bayağı sağlam dövüşürler. Ozanlar kavga etmezler. Ederler ama daha çok konuşarak olayı çözerler. Daha önce hiç yarı ork ve ozan görmedim bu oyunda. Vardır illa kullanan da ben hiç kullanan görmedim. Ruhban var, bu böyle klerik derler bunlara. Şeydir bu. Arkadan takım arkadaşlarını büyüyle şey yapar. İyileştirir. Ağırlıklı olarak bu şeydir. Din kültürleri çok iyidir. Druidler orman insanları. Doğayla yaşarlar. Ayıya ve kurda dönüşebiliyorlardı yanlış bilmiyorsam. Dövüşçü bildiğin dövüşçü yani, dövüşüyor. Fighter yani. Keşiş bunlar tekme tokat dalarlar. Sopayla bir de başka hiçbir şey yoktur. Silah kullanmazlar. Paladin şeydir. Nasıl diyeyim, mesela şövalye gibi düşün. Böyle orta çağ şövalyesinin böyle dindar hali gibi böyle ilahi his falan böyle hani Tanrı'ya falan adamıştır kendini. Kolcu, Yüzüklerin Efendisi'ni izleseydin Aragorn derdim ama doğa olan iyiymiş. Dur hepsini tanıtayım, ondan sonra şey yapacağım. Kolcu böyle daha çok ormanda gezen, vahşi hayatı bilir. İşte hayvanlarla konuşur. Bu da böyle doğacı. Ok yay kullanır. Düzenbaz hırsızdır, suikastçıdır. Arkadan bıçaklar, oklar, görünmemeye çalışır ve şeydir. Eli çabuktur, hırsızlık yapar. Sihirbaz Bu sihirbaz kanından, yani kandan alır büyülerini. Sehhar, bu da aynı. Bu da büyücünün bir diğer kolu. Büyücü tam büyücü, saf büyücü ama bu büyücüler böyle kitaptan öğrendikleri büyü yapar bunlar. Bunların çok az büyüsü vardır. Bunlar da kanında vardır. Bunlar çok fazla... Bu büyücü hariç diğer iki tanesi çok fazla büyü yapmaz ama etkili büyü yapar. Büyücüler de çok fazla büyü öğrenebilirler. Doğayı seçelim. Yani Druid mi? Bu mu? Druid. Druidler doğanın elemental güçlerini yönlendirir ve hayvanlara derin bir bağ paylaşırlar. Vahşi suret yeteneğinde ustalaşırlar. Diyarların dört bir köşesinde hayvanlarla dönüşmelerini sağlar. <laughs> Bir yerden tanıdık geldi. Aşkım <laughs> bu şey ama. Şimdi biz yarı ork seçtik. Yarı ork dövüşçüdür ama haberin olsun. Böyle kavga gürültü dalan bir adamdır. Biz bunu irfanı yüksek doğacı bir insan yaptık. Haberin olsun. <laughs> Hani değişik bir kombinasyon yaptık. Normalde yarı orklar barbar falan olur ama biz druid yaptık. Olmaz demem olur. Hayvana dönüşen, tamam, hayvana dönüşen yaptık, tamam. Bunda kararlıysan bunda. Bekliyorum çünkü seni. Tamam diyorsan bununla gideceğim. Şırlagang. Ya düşündün çünkü yarı orklar daha çok kavga eder. Bak bunun gözdağı falan var yani. Doğada takılan bir adam, doğada takılan bir kadın, şu an erkek de yapabiliriz fark etmez de. Yani birisinin böyle hayvana dönüşen birisinin bize tehdit ettiğini falan biraz şey olur. Farklı çıkar. Tamam böyle olsun. Enteresan olur. Böyle olsun. Tamam böyle olsun. Tamam, sıkıntı yok. Büyü seçeceğiz buna. Asan ya da sopanla büyülü hale gelir. Bir anda hezir verir ve saldırı ve büyü kullanmanı kabiliyetini arttırır. Tamam. Dikenli kamçı. Oo. Tamam o zaman. Kapatıyorum o zaman, burada kalsın. Yok, bunlar şey değil. Dişisi ve erkeği var. O zaman şöyle yapalım. Yemeğini ye. Yemeğini yedikten sonra devam edelim. Burada kalsın aynı bir şekilde. Öyle olur mu?
Devam ederiz gelince. Tamam. Kalsın burada. Tamam. Burada kalsın, ben yayını durdurayım. Öyle yapalım. Sonra sen ben geldim deyince ben zaten direkt buradan başlatacağım. Burada kalacak aynı şekilde. Tamam, olur. Yayın yürütme.